Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz üzere bugün maşallah keçimiz doğru, doğum yaptı. Şu an bir tane bakalım.
Gel, gel. Gel.
Evet arkadaşlar, oğlağımız erkek. Ee, herhalde bir tane daha var. Çünkü biraz küçük gibi geldi bana. Bu horozu dışarı saldım çünkü öbür horozla dövüşüyordu. Ya o kadar baktım. Ne zaman doğum yaptı? Daha demin baktım. Bir şey yoktu. <laughs> Aynı kardeşine benziyor şu. Şu arkadaki var. Ha. Ona benziyor. Kulaklarını emecek. Hı, kalkmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, herhalde bir tane daha geliyor. Şşt. Bak daha. Şşt. Ha. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Maşallah. Gördünüz mü oğlakları? Şimdi arkadaşlar keçimiz doğurdu. Ben bunları ilk başta biraz emdirdim. Şimdi biraz daha emdireceğim şey. Çünkü direkt emmeleri lazım. Gel. Gel. Yani şimdi telefon var, emdiremiyorum da. Evet, şimdi ilk başta kesinlikle ağız sütünü alması lazım ve keçinin kesinlikle keçiyi sağmamanız lazım. Yoksa çok önemli. Emiyor. Çok önemli olduğu için yalaması lazım. Zaten yanından ayırmayız. Ee, gördüğünüz üzere e, ikisi de şu an ikisi de erkek. Maşallah. Bin kere maşallah, beş bin kere maşallah erkek. Al al al. Gel.
Bakın. Emiyor. Bunları da buraya kattım, hemen şey yapıveriyorlardı. Kulağını ıstırır. Bu arada bunlar biraz ve biraz içine ılık su, ondan sonra bir de pekmez koyuyoruz. Bunu da keçi, keçimiz içiyor. Biraz da tavuklara bakalım, o halleri de dursun. Kaç tane yumurta yumurtlama. Bakalım. Birer tanesi folluklarda kalıyor. Burada bir tane, bir tane, iki, iki tane yumurtlamışlar arkadaşlar. Şimdi bakın. İki tane yumurtlamışlar. Öbür horozu saldım. Çünkü bu dövüyor. Şimdi oğlaklarımızı emdirdim. Emzirdim. Gel. Kuzum, kızım, oğlum. Gel maşallah benim kuzuma. Sizce hangi tekeden? Tekenin hangisi babası arkadaşlar bunun? Az sonra göstereyim bakın. Altı falan beyaz olan. Şimdi şöyle kaldırdık. Evet. İş. Şimdi arkadaşlar bunun bir tek ne oluyor? Oğlağı şöyle kaldırdınız. Bakın şu ıı, göbek bağı normal. Artık bu kendisi emerse emer. Bakalım bu birine. Bu bir de iyi. Yukarıya iki bacağından kaldırıyoruz. Ve eğer göbeği aşağı sarkarsa birazcık böyle yumruk gibi, çok az. Tam böyle çoğalırsa çok şişmiş olur. Yani normal yaparsa öyle olursa iyi. Yani çok boş olmasın işte. Şu an bunları emzirdiğim için iyi. Ana iki tane kardeşin oldu. Eh, kardeşi. Zaten biri buna benziyor, kulaklara bak. Bak bak kulaklara, kulaklara. Yine. Bakın arkadaşlar, oğlak buna mı benziyor? Bakın bunun altı falan beyaz. Bence bu babası. Çünkü öbürüne dair bir şey yok gibi. Çünkü o siyah.
Bakın bu bir hem altı beyaz, kulağı da, kulağı da öyle, kulağı da küçük biber. Onunkinin birinde biber. Bence ondan. Bakalım öbürleri hangi. Bunlar da yakın zaten, on beş gün falan var ikisine. Öbür oğlaklar biraz daha uzun. Aa, yani bayağı var. Bir ay falan var onlara. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bayağı şeyler yaptık. Şimdi biraz daha şey oldu. Zaman geçti. Ben emzirdim. Aa, maşallah. <laughs> Şimdi gayrı dövüşe dururlar bunlar. Şimdi arkadaşlar zaten doğumunda gördünüz. Pek çekemedim çünkü telefon tutamadım. Ee, böyle suratı salya gibi o sıvı sayesinde daha kolay doğum yapmasını sağlıyor keçinin. O yüzden onu da temizlemeseniz nefes alamaz ve ölür. O yüzden onu direkt temizlemek lazım ve tam üç beş dakika sonra da e, emzirmeniz lazım. Direkt ağız sütünü alması lazım. Sonra da böyle oynar oynar. Ee, bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Gördüğünüz gibi yepyeni videolarla haftaya görüşmek üzere. Bay bay.